İkinci kez düzenlediğimiz Enerji Depolama Zirvesi'nde McFly Kurumsal İletişim Uzmanı Murat Bey ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Zirve sizin için nasıl geçiyor Murat Bey?
Hoş bulduk. Güzel geçiyor. Beklediğimizin üzerinde bir açıkçası katılımcı potansiyeli var ve standımızda misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bundan mutluluk duyuyoruz. Burada olmaktan açıkçası mutluluk duyuyoruz çünkü her gelen misafirimizle farklı prosesler üzerine açıkçası konuşmalarımız oluyor, çözümlerimiz oluyor. Güzel bir fuar geçiyor bizim için. Güzel bir etkinlik geçiyor.
Teşekkür ediyorum. McFly firması hakkında sizlerden kısaca bilgi alabilir miyim? Buraya getirdiğiniz ürünler hakkında ve firma hakkında sizlerden biraz bilgi almak istiyorum.
McFly öncelikle kolaboratif robot üreten, robotun bir türevi olan kobot üreten üretici bir firma. Ankara Polatlı'da fabrikamız. Ar-Ge çalışmalarımızı yürüttüğümüz yerde İstanbul'da. Bizler 6 eksenli kolaboratif robotlar üretiyoruz ve bu robotları fabrikalarda, KOBİ'lerde, pick and place olsun, otomotiv sektöründe, gıda sektöründe ve birçok sektörde kullanılan kolaboratif robotları aslında üretimini gerçekleştiriyoruz. %85'lik bir yani yerli üretim vurgumuz var. Bunların üzerinde işte ara yüz olsun, donanımı olsun, yazılımı olsun, bunların hepsini biz kendi bünyemizdeki mühendis arkadaşlarımızla geliştiriyoruz. Ve aslında bizi en önemli ön plana çıkartan özellik %85 yerlilik vurgusu. Tabii bilenler bilir, kolaboratif robot sektöründe dışarıdan ürünler gelir, burada birleştirilir, daha sonrasında siparişe binaen de müşteriye sunulur. Ama bizler hayır. %85 yerlilik vurgusuyla beraber Türkiye'de, Ankara'da, başkentte fabrikası olan, Ar-Ge çalışmalarını İstanbul'da yürüten bir firmayız. Bununla beraber otomasyon sistemleri üzerine de hizmetler veriyoruz ve yapmış olduğumuz birçok projede hem sosyal medya kanallarımızda hem de diğer platformlarda arkadaşlarımız ulaşabilir.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı Murat Bey. Sağ olun.
Bizler teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.